Dijital e, tarafta çok fazla gelişme oluyor ve hayatımıza yansıyor bunlar. İş hayatına da tabii ki e, etkisini görüyorsunuz. Yapay zeka dediğimizde aslında e, çok daha farklı bir, yani büyük bir teknolojiden bahsettiğimiz için biraz bize karmaşık gelmeye başlıyor. Çünkü işin içine işte mantık giriyor, işin içine veri giriyor. E, bu verilerin yorumlanması, e, bu verilerden yeni veriler, yeni yazılar, yeni içerikler üretilmesi başlandığında biraz insan tedirgin oluyor ama aynı zamanda çok da cezbedici. E, çünkü iş hayatı işimizi kolaylaştıracak bir şey. Dolayısıyla bunu her yerde kullanmamız, yani kullanmaya başlamamız çok önemli. Çünkü şöyle bir gerçek var. Bugün biraz bu soru işaretleri yaklaşıyor olsak da çok yakın gelecekte, yani bu bir iki senelik süreç içerisinde diyorum, belki bir yapay zeka çalışma arkadaşımız olacak yanımızda. Analiz ettiğimiz dokümanlardan, kullandığımız uygulamaların içerisinde yapay zeka eklentilerini görmeye başlayacağız. Çok fazla çalışma var çünkü bununla ilgili. Dolayısıyla kendimizi ve çevremizi, hatta işte organizasyonumuzu buna hazırlamamız gerekiyor. Şimdi bu kadar böyle büyük değişim varken tabii e, herkeste çok büyük de bir beklenti var. E, müşterilerde çok büyük de beklenti var. İşte rekabet kızıştı, kızışıyor, daha da kızışıyor. Çünkü e, bu tarz teknolojileri kullanan firmalar hep öne geçmeye başlıyor. Birçok olay olmadan önce yapay zeka bunlarla ilgili arka tarafta simüle edebildiği için ve o dataları, yani geçmiş dataları kullanıp bir öngörüde bulunabildiği için, her ne kadar hani ön yargılar var, e, bias dediğimiz taraflar var. Hala etik tarafını sorguluyoruz. Ama buna rağmen yani büyük ölçekte bize e, içerik verebildiği için kurumlar da bunları e, sistemlerine entegre ederek daha hızlanmaya, daha verimli olmaya çalışıyorlar. Tabii biz bu değişime ne kadar hazırız? Asıl e, böyle bir sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Yapay zeka karar alma süreçlerimizde, iş yapış şekillerimizde e, ve inovasyona tamamen değiştiren bir araç. E, bugün bu konuşmamızda gerçekten şöyle bir üç kritik soruya e, odaklanacağız. Yani bir kere yapay zeka şirketlere, organizasyonlara nasıl bir değer katabilir? E, ve bu yapay zeka dönüşümü diyorum ben buna. Çünkü sadece I T tarafında olan bir şey değil. Bu, bunun yapılan şeyin diğer departmanlara da etkisi var. İnsan kaynaklarına etkisi var, satışa etkisi var, pazarlamaya etkisi var, yönetime, liderliğe bile etkisi var. Dolayısıyla bu dönüşümü, yapay zeka dönüşümünü başarılı kılmak için de organizasyon içerisinde ne gibi değişiklikler yapmak lazım ve yapay zeka dönüşümünü doğru yönetebilmek için de nasıl bir strateji uygulamak gerekiyor? E, bu üç temel soruya bugün e, cevap bulmaya çalışacağız birlikte. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi e, yapay zeka dönüşümü holistik bir yaklaşım gerektiriyor. Çünkü e, bu dönüşüm biraz önce dediğim gibi sadece teknoloji tarafını ilgilendirmiyor. Teknolojik bir yatırım değil. E, bu çok daha büyük e, ve dört tane temel e, bileşene aslında dayanıyor.
Teknoloji tarafı tabii ki var ama kültürü, şirket kültürünü çok etkiliyor bir kere. Çalışanların e, yapay zeka ile çalışması e, gündemimizde var. E, bu veri okuryazarlığı gibi konular e, gündeme geliyor. Yani çalışanların o deneyiminin, bilgisinin arttırılması, buna hazır hale getirilmesi. Yapay zeka bir veri verdiğinde ya da bir e, cevap yazdığında bize e, o sistem içerisinde çıktı ürettiğinde bunun doğru olup olmadığını anlayabilecek kabiliyette ve kapasitede olmamız gerekiyor. Yani biraz daha stratejik pozisyona konumlanıyoruz artık yavaş yavaş. Dolayısıyla burada bir kültür değişimi var. Sorgulayan, daha üretken olan bir e, böyle yapıya, e, yapıya geçişimiz var. Yani varsa da bu daha da keskinleşecek. Organizasyonel değişim e, var. Çünkü organizasyonun yapısının da bir noktada değişmesi gerekebilir. Yani çok fazla bu hiyerarşik seviyelere dokunmak gerekebilir uzun vadede. Çünkü kademelerin küçültülmesi, daha yatay e, yapılara geçişin olması gerektiği, iş modellerinin daha çok entegre edildiğinde e, birbiriyle konuşan, aslında bir sinir ağın gibi hareket edebilen bir yapı organizasyonu içerisinde olması gerekli kılıyor, kılacak da, yani olmasa da bunu uzun vadede görüyor olacağız. Bir de strateji tarafı var tabii. Yapay zeka sadece böyle bir araç değil, iş modellerinin içerisinde değer yarattığı için bunu stratejik olarak ele almak gerekiyor. Yani üst yönetimin karar alırken en tepe noktada yapay zeka ile ilgili olan çalışmaları bu stratejik planı içerisine yerleştirmesi ve bunu çok daha geniş perspektiften incelemesi gerekiyor. Yani sadece işte bir pilot proje yapayım, işte bir tane e, proje e, hayata geçireyim, bir bakayım nasıl oluyordan ziyade geniş bir strateji, ama bunun başlangıç noktası tabii ki bir e, proje olabilir. Ama çok daha geniş yelpazede incelenmesi gerekiyor. Üç tane önemli soru var dedik bugün cevap vereceğimiz. Bir kere değer, nasıl bir değer yaratıyoruz? E, üç tane stratejik sorulardan bir tanesi. Yapay zekayla. Öncelikle bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Yani sadece bir proje e, hadi başlayalım demekle ilerlemememiz gerekiyor. Burada önemli olan önce değeri ortaya çıkarmak. İkinci soruda bu A I dönüşümünü, yapay zeka dönüşümünü başarılı kılmak için hangi kültürel ve yönetişim becerileri gerekiyor? Ve tabii ki bu stratejik hedeflere uyumlu yapay zeka projeleri nasıl önceliklendirilebilir ve ölçeklendirilebilir? E, ya da bunu niye yapmalıyız? Biraz onları, bu soruları e, irdeleyeceğiz şimdi birazdan. Öncelikle yapay zekanın ürettiği değerle ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Mesela somut örnekler var, çok aslında aklımıza gelebilecek hemen. Geliş, gelir artışında hızlı bir aslında etkisi oluyor. Mesela Amazon'un yapay zeka destekli öneri motoru var ve bu e-ticaret gelirlerinin yüzde otuz beşini oluşturuyor. E, gerçekten çok büyük bir katma değeri var. Ya da operasyonel verimlilik e, tarafı var. General Electric örneği var. A I destekli bakım tahminlerinde bulunuyor ve maliyetlerini yüzde yirmi e, azaltıyor.
Ya da müşteri deneyimi, iyi daha iyi bir müşteri deneyimi. İşte Netflix yapay zeka destekli içerik önerilerinde bulunuyor. A I, yapay zeka bütün o verileri inceleyerek serileri segmentasyonlara e, ayırıp işte bu kişiler e, bunu izliyor deyip hemen önümüze bize uygun içerikleri getiriyor. Ve bu da kullanıcı kayıplarını yüzde on azaltmış mesela. Şimdi bunlar sadece birkaç örnek. E, yapay zekanın bize e, kattığı değerlerden daha da fazla çoğaltabiliriz. Burada temelde şu var, rekabet avantajı yaratan bir güç aslında bahsettiğimiz şey. Dolayısıyla şirket içerisinde uygulanan projelerden daha da çok, daha da büyük e, perspektifte nasıl bir değer üretmek istiyor şirketler, yani şirketimiz, bizim bunu aslında ilk önce sorunun cevabı olarak vermemiz gerekiyor. Daha sonra tabii ki bunları hedeflerle pekiştirmek gerek. Çünkü e, bu yatırım, yani bir yatırım yapılıyor ve yapay zeka yatırımları şu anda çok maliyetli. Teknik yatırımlar var, e, farklı kabiliyetlerde arkadaşlar gerekiyor e, bu tarz projeler için. E, bunların bir e, sürdürülebilir olması için, hani o maintenance'ı, bakımı için e, sürekli verilmesi gereken e, ödeme, yani ücretler var. Dolayısıyla büyük bir yatırım. Hatta işte e, dışarıdan da destek alınabilir ama içeriden aldığı, içeriden alındığı durumda, yani şirket içerisinde bir e, yapı oluşturulması gerekiyor. Bu hem ya, zaman hem maliyet e, yatırımı. E, dolayısıyla riskler barındırıyor. Bu nedenle hedef koymak çok önemli. K P I'ler ve O K R'lar bizim e, gerçekten ihtiyacımız olacak şeyler. Ne tarz e, hedefler yerleştirmemiz gerekiyor ve bu hedefleri e, sayısal verilerle destekleyerek dönem içerisinde ölçümlemesini yaparak gidişatı hem aslında kontrol ediyor olacağız hem de e, ne kadar istediğimiz hedefe yaklaştık, hakikaten değer üretebildik mi, bu gibi e, kontrolleri yapabilme imkanına sahip olacağız. Ve K P I'lerle birlikte de performansı izleyip iyileştirmeler yapacağız. Dolayısıyla bu iki metriği e, muhakkak ve muhakkak bu e, süreç içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. Sadece e, bunu takım seviyesinde yapmak da yeterli değil. Çünkü genelde yapay zeka projelerinde Aa, yapay zeka takımı kuralım bir tane, işte pilot projeyi yapsın e, gibi bakılıyor ve çok o küçük e, dar alanda hedefler belirleniyor. Halbuki bunun çok daha tepeden aşağı bağlantılı bir şekilde inmesi gerekiyor. Stratejiden aşağı doğru e, bir akışla birlikte inmesi gerekiyor. E, dönüşümün takibi için çok önemli. Şimdi stratejiye gelelim. Üç tane sorumuz var. Yapay zeka yatırımlarını yaparken üç tane soruya cevap vermek gerekiyor. Hangi alanda yapay zekayı kullanmak istiyoruz?
Değer üreteceğiz. Okey, hani ne çıktı, ne almak alacağız, tamam. Ama hangi alanda bunu istiyoruz? Operasyonda mı istiyoruz, müşteri deneyiminde mi istiyoruz, işte risk yönetiminde mi, insan kaynaklarında mı ya da pazarlama alanında mı, nerede? Ve bunu yaparken bu yapay zeka yatırımlarını önceliklendirmemiz gerek. Yani her şeyi aynı anda maalesef yapmamız mümkün değil. Ee, hem mali açıdan hem zaman açısından. Dolayısıyla kısa, orta ve uzun vadeli adımlarımızı belirlemek gerekiyor. Şimdi yol haritası çıkarmak gerekiyor. Proje bir yandan yani e, bunun başlangıcı setup'ı yapılırken aynı zamanda bununla paralel olarak kişilerin eğitilmesi, bununla ilişkilen, ilgili olacak departmanların bilgilendirilmesi, onlara eğitimlerin verilmesi, e, bunun dışında etik gibi, hukuk gibi kavramların paralelde yürümesi gerekiyor. Çünkü yapay zeka öyle e, mesela bir proje başladı, projeyi hadi yaptık, evet her şey tamam gibi bir teknoloji değil. Yapay zeka altında machine learning yani öğrenme modeli var arka tarafta ve sürekli öğreniyor ve sürekli kendini iyileştiriyor. Dolayısıyla bir proje hayata geçtiğinde, aa evet hadi şimdi çalışacak gözüyle bakamıyoruz maalesef. Proje hayata geçtiğinde yani canlıda olduğunda hala hat, içinde hatalar barındıran ve geliştirilmesi gereken bir süreç. Yapay zeka çünkü öğrenme süreci bu şekilde. Dolayısıyla sürekli gene datalarla beslemeye devam ediyoruz. İşte bize verdiği çıktıları kontrol ediyoruz. Ee, burada bu hata var, bak sen yanlış demişsin. Yani sistemi geri besliyoruz. Onun verdiği datalara bakarak sistemi geri besleyip tekrar düzeltiyoruz, tekrar düzeltiyoruz. Belki dört beş döngü sonrasında artık bir şeyleri bize cevap vermeye başlıyor. Yani doğru cevaplar vermeye başlıyor. Dolayısıyla plana programa oturtulması gerekiyor. Ama çok uzun vadeli plan da değil. Biraz daha çevik düşünmemiz gerek bu konuda. Ama ana hatlarını çizersek çok daha sürecin risklerini minimize ederek ilerleyebiliriz. Tabii bir diğer soru da Return of Investment dediğimiz yatırım getirisini hesaplama aslında yöntemleri. Şu anda bu büyük bir soru işareti. Yapay zekanın işte geri dönüşünü nasıl hesaplayacağız? Çok fazla soru var. Öncelikle işte ne be- o beklentilerimiz net olursa, hani ne çıktı alacağımızın yani almak istediğimizin beklentileri net olursa e, burada getiri hesaplama modellerini ona göre hayata geçirebiliriz ve e, sonuçlarını çok daha realistik bir şekilde görebiliriz. Dolayısıyla bu üç soruya muhakkak cevap vermemiz gerekiyor. Bunlar stratejik birer kaldıraçtır teknolojinin hayata geçmesi için organizasyon içerisinde. Liderlerin desteği çok önemli. Çünkü e, biraz önce hani en başında da bahsetmiştim. Yapay zeka dönüşümü çok katmanlı ve çok geniş yelpazede incelenmesi gereken bir dönüşüm. Bu dönüşümde liderlerin konumlanmasıyla ilgili e, Belli e, özel durumlar var. Mesela insan ve A I, yapay zeka işbirliği modelinin benimsenmesi, desteklenmesi, bunun önünü açabilecek ortamların yaratılması gibi. Bu da liderin işte vizyonu çok önemli. Çok insan acaba işimi kaybedecek miyim korkusu içerisinde. Kaybetmek gibi bir durum söz konusu değil. Ee, özellikle de kompleks işler yapan arkadaşlar için bu geçerli. Ee, yapay zeka bizlerin işini kolaylaştıran, daha verimli, daha etken ve daha doğru adımlar atabileceğimiz bir e, aslında yardımcı gibi düşünebiliriz yapay zeka e, sistemini. Ama çok böyle monoton, işte e, hiç değişmeyen iş modellerinde evet orada belki yapay zeka biraz daha otomasyon görevi göreceği için orada bazı işleri e, iş listemizden çıkarmamıza sebep olabilir. Dolayısıyla bu tip konuları e, çalışanlara aktaran, onların güvenmesini, sakin olarak, yani sakin kalmasını ve bu konuda ön yargılı olmadan yaklaşmalarını sağlayacak şekilde e, liderlik etmesi çok önemli. Etik ve güvenlik konusu var. Compliance tarafı şirketlerde gerçekten çok fazla irdeleniyor. Çünkü çok açık noktası var. E, verilerimizi, yazdığımız şeyleri şu anda, yani şirket içinde kullanılan verileri şu anda ChatGPT'ye yazıp soru sormamız mümkün değil. Çünkü e, yani o ucu açık bir yer. Dolayısıyla şirket içinde kapalı devre sistemler içerisinde kullanmamız gerekiyor. E, bununla ilgili belli çerçevelerin oluşturulması gerek. Onun dışında paylaşılan verilerin ön yargısı, e, işte belli kişileri e, devre dışı bırakmadan, yani herkese eşit ölçüde yaklaşacak şekilde, cinsiyet, ırk, din ayrımı yapmadan e, yaklaşacak şekilde bir sistemin oluşması gerekiyor. Bu noktada liderin hep e, süreci bu bakış açısıyla da takip etmesi gerek ve uyarması, böyle açıklar olduğunda tespit ettiğinde ilgili birimlere bunu aktarması gerekli. Dolayısıyla e, burada bir paylaşım söz konusu, ortak çalışma söz konusu. Ortak çalışmaya açık olması gerekiyor liderlerin. Ve e, veri odaklı karar alma süreçleri konusunda da burada e, bunu eklemedim ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Şimdi bizler tabii ki yıllar içerisinde e, tecrübelerimizle birlikte yorumluyoruz. E, böyledir diyoruz. E, işte pazar böyledir, bu müşteri böyledir, bak bu buna göre hareket et gibi aslında yorum yaparak da ilerliyoruz bazı kararlarda. Şimdi yapay zeka devreye girdiğinde yapay zeka veriye göre hareket ediyor. Veri neyse onu ona göre hareket ediyor. Yani arka tarafta bir böyle yorumlayayım, aa bu ben böyle düşüneyim gibi bir yapısı yok. Ne yazıldıysa onu yorumluyor. Yani onu önümüze çıkartıyor. Dolayısıyla veriye dayalı bir karar alma süreci gerçekleşecekse e, bunu teşvik etmesi e, ve bunu e, yüreklendirmesi çok önemli.
Ya ben bunu böyle bilirim. Hani bu veri böyle yazıyor ama burada bu rakamlar böyle yazıyor ama o sizin bildiğiniz gibi değil. Bu müşteri çok daha farklı falan hani e, gibi yorumlardan ziyade, şimdi böyle yorumlar yaptığımızda çünkü yapay zekanın verdiği o data, o e, sistemde çıkan sonuç belki e, dikkate alınmayacak çünkü. Halbuki biz e, yapay zekanın vermiş olduğu o öngörünün, o çıktının değerlendirilmesini ve kale alınması gerektiğini aslında düşünüyoruz. Çünkü e, bize uzun vadede hiç önümüze gelmeyecek riskleri önden söyleyebilir. Arka tarafta milyonlarca senaryoyu düşünerek e, ya bak burada buna dikkat etmelisin diyebilir. Dolayısıyla biraz daha böyle e, bir göz atmamız gerekiyor. Liderlerimizin de bu konuda açık fikirli olması gerekli. Bir diğer konu da tabii kültür oluşturmak. Şimdi yapay zeka ile ilgili kültür hani bir proje yapınca hemen maalesef oluşmuyor. Ee, burada yapay zeka okuryazarlığının geliştirilmesi gerekiyor. Temel düzeyde yapay zeka nedir? Yapay zeka nasıl kullanılır? Ee, ne gibi e, imkanlar ve fırsatlar var? Bunu çalışanlara aktarmak gerekiyor. Ee, bununla ilgili eğitimler, webinarlar, söyleşiler, her ne varsa bütün kaynakları seferber etmek gerekiyor çalışanlar için. Çünkü e, ne kadar çok e, hızlı bir şekilde onları bilinçlendirirsek o kadar çok onlardan da bize geri bildirim gelmeye başlar. Yani bir e, toplantı yapıp evet biz yapay zekayı acaba nerede kullanmak istiyoruz dediğimizde departmanda gerçekten bu konuda biraz bilgi sahibi olmaya başlamış arkadaşlar hemen ya bakın şurada şöyle bir problem var, biz bunu işte bu şekilde şöyle manuel olarak ilerletiyoruz ve burada çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. E, yapay zekanın e, işte verdiği bu fırsatla birlikte burayı böyle değiştirebilir miyiz acaba gibi e, fikirlerle gelebilirler. Çünkü şu anda şirketlerin birçoğunda hackathonlar yapılıyor. Yapay zeka ile ilgili neler yapabiliriz? İşte fikir e, jimnastiği yapılacak böyle workshoplar yapılıyor. Hani departmanlardan ne gibi fikirler doğabilir diye. Dolayısıyla bizim e, yapay zeka okuryazarlığını temel olarak önce çalışanlara yerleştirmemiz gerekiyor. Onun dışında farklı departmanlar arasında, farklı fonksiyonlar arasında işbirliğinin çok daha e, öne çıktığı bir yapı söz konusu olduğu için bununla ilgili bir kültür e, çalışması yapılması gerekli. Çünkü yapay zeka sadece tek bir datadan beslenmiyor. Yani bir rapor oluşturacağı zaman belki pazarlama datasını alacak, satışı alacak, işte insan kaynaklarından belli dataları alacak, ne bileyim stratejik verileri alacak. Şu andaki pazarda gerçekleşen anlık canlı verileri alacak, e, döviz kurunu alacak, ne bileyim e, hani şu anki ekonomik durumu alacak. Hepsini sentezleyerek, hepsini yorumlayarak belki bir çıktı üretecek. E, dolayısıyla Bizim bu farklı departmanların birbiriyle işbirliği içinde olduğu ve bu datayı paylaşmaktan çekinmeyecekleri bir e, ortam ve bir kültür oluşturmamız gerekiyor. Tabii ki e, veri, hani gizli veriler söz konusu, herkes her yerde e, paylaşamayacağı veriler söz konusu ama bunlar sisteme belli bir düzen içerisinde ve belli bir yapı içerisinde girilebilir ve bunlar e, belli işte kategorizasyonlar yapılarak limitlenebilir. Hani e, işte herkese açık değil ama belli kişilere açık gibi. E, dolayısıyla o arka tarafta segmentasyon çalışmaları yapılabilir. E, burada hani bunun bilinirliğini arttırmak e, ve e, işbirliğini açık hale getirmek önemli. Bir de keşif kültürü. Kendi alanlarını nasıl kullanabilecekleriyle ilgili çalışanların e, biraz keşif yapması gerekiyor. E, ellerindeki veriden ziyade iş yapış şeklini de aslında incelemeleri ve burada olası potansiyelleri e, gün yüzüne çıkarmaları gerekli. Dolayısıyla burada bir kabullenişten ziyade ya biz böyle çalışırız, bu da bunun yöntemidirden ziyade biraz daha e, keşf, keşif yapmak isteyen e, çalışanlara böyle bir kültüre dönüştürmek gerekiyor ki fırsatlar ortaya çıksın. Yapay zeka ile ilgili. Yapay zeka, çünkü o fırsat olduğunda zaten yapay zeka ile o dönüşüm gerçekleşebiliyor. Yani bu teknolojiyle şu anda aklımızın alamayacağı, hayalimizin yetmeyeceği çalışmalar yapılıyor. <laughs> Dolayısıyla hani mutlaka bir çözüm çözüm çıkarılacaktır. Yönetişim çerçevesini oluşturmakla yani ilgili aslında bahsettim size. Hani veri etiğinden bahsettim, uyumluluklardan bahsettim, risk yönetiminden de bahsettim böyle ara ara cümlelerimin arasında. Muhakkak bu üç kısımla ilgili paralelde çalışma yapılması gerekiyor. Bir proje olabilir ama bunun riskleri nelerdir? Bir proje yapılabilir ama bunun etik tarafında neler yapılması gerekiyor? Dokümanlar oluşturulması gerekiyor. Nasıl bir şema çıkartılacak? Bunun oluşturulması gerekiyor. Ee, ya da etikle ilgili etik değerler, kurum kültürünün bu yapıya, yani bu yapay zeka ile oluşturulan sistem içerisinde entegre edilmesiyle ilgili çalışmaların da eş zamanlı yürütülmesi gerekli. Dolayısıyla sadece I T tarafında bir projeyle e, sınırlamıyoruz. Bu çok daha büyük bir resim diyoruz. Organizasyonun dirençlerini aşmak tarafında bir kere erken dahil olmak çok önemli. Erken dahil olmakla birlikte e, okur yazarlıktan bahsetmiştim. Yeni beceriler kazandırma. Muhakkak çalışanları temel düzeyde farklı alanlarda bilgi sahibi olmasını sağlamamız ya da buna ön ayak olmamız gerekiyor. Çünkü yapay zeka gerçekten akıllı bir teknoloji ve <clears throat> bir konu yani e, bir konu hakkında size bilgi verirken bile arkada yüz bin, yüz milyon tane konuyu sentezleyerek, datayı e, yorumlayarak, dokümanları okuyarak, kaynaklara ulaşarak e, size verileri sunuyor. Dolayısıyla bizim onun yazdığı konular hakkında bir fikrimiz yoksa o zaman o konunun, e, o yazdığı şeyin doğruluğu konusunda da bir yorum yapamayız.
Ve bu da e, uzun riskler barındırmaya başlar. Hatalar öne çıkmaya başlar ve buna o zaman da aslında daha farklı problemler yaşamaya başlar. İşte ben demedim de yapay zeka dedi. İşte bu sistem söyledi, ben yaptım. Ben onu yorumlamamıştım, onun söylediğini kabul ettim gibi yorumlar ve e, neticeler, sonuçlar doğabilir. E, bu da şirket açısından, organizasyonlar açısından çok daha farklı konu başlıklarının e, oluşmasına sebep olur. Dolayısıyla çalışanların farklı konu ve e, koşullar için deneyim kazandırması, daha stratejik pozisyonlarda konumlanabilmeleri için de güçlendirilmesi gerekiyor. Bunlar hep dirençleri aşmamıza yardımcı olacak. Ölçeklendirme konusunda da şimdi farklı örnekler var burada. Sağlık konusunda, finans konusunda, perakende konusunda mesela çok daha farklı aslında sektörlerde örnekler e, görebilirsiniz şu anda gerçekleştirilen çok çok fazla use case var şu anda gerçek hayatta. Stratejik olarak etki yaratması çok önemli. Dolayısıyla e, projenin muhakkak en başında da bahsettim, net nasıl bir çıktı üretilmesi gerekiyor, onunla e, eteşlenmesi, onunla bağlanması gerekli. E, ve bunun ölçeklendirilmesi, e, önceliklendirmeyle birlikte ölçeklendirilmesi de çok önemli. Buna ona göre öncelik verilmesi gerekiyor. Bizim için ne kıymetli e, ve ne ilk başta olması gerekiyor, ona göre e, önceliklendirilmesi gerekiyor. Araştırdığım kadarıyla gerçekten global tarafta çok fazla şirket e, use case'i araştırmaya çalışıyorum, okuyorum. Ve gördüm ki şirketlerde bu tarz yapay zeka dönüşümü gerçekleştiren şirketlerin içerisinde çevik dönüşümü de var. Ya yapılıyor ya yapılmış ya gerçekten çevik bir şekilde e, çevik kültürüne sahip olarak doğmuş şirketler bunlar. Bunu neden söylüyorum? E, çevik dönüşüm yolculuğunun da bir yandan içeride e, devam etmesi gerektiğini. Çünkü e, günün sonunda bir projeyle başlıyor olabiliriz ama bu bir yolculuk ve bu yolculukta işbirliği içerisinde bir olmamız gerekiyor. Deney kültürünün olması gerekiyor. İki, hızlı e, prototipleme, hızlı örnekleme, M V P'ler oluşturulması gerekli. Onun dışında sürekli geri bildirim aldığımız, verdiğimiz bir yapının olması gerekiyor. Hangi framework'ı kullandığı takımların çok önemli değil. Bu noktada ben oraya girmiyorum. Çünkü benim kastettiğim şey çevik bakış açısı. O mindset'ten bahsediyorum. Şirketin karar mekanizmalarının çok daha merkezleştirilmeden genele yayılmış bir şekilde e, tabana daha tabanın daha e, karar alabilme yeteneklerine sahip bir yapıya dönüştürülmesi gerekiyor. E, bu yolda hareket ederken çünkü hızlı olmak gerek. Yapay zeka çok hızlı. Bizim ona adapte olmamız gerek. Bizim ona ona göre hızlanmamız gerekiyor. Organizasyonun da buna e, uygun esnekliğe sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla bu değişimin olabilmesi için de, bu değişime adapte olabilmemiz için de çevikliğin de olması lazım şirket içinde, o kültürün içinde. Dolayısıyla o nedenle bu e, Adımı da bu dönüşümün içerisine yerleştiriyorum. Yol haritasından bahsetmiştim size. Kısa, orta, uzun vadede e, bunları ölçekle, ölçümlemek e, ve buna göre plan yapmak çok çok önemli. Ve son olarak da küçük projeyle başlıyoruz. Sonrasında bir yol haritası oluşturmamız gerek ve olgunluk seviyemizi ölçümlememiz gerek. Her fırsatta en başından başlayarak birinci gün biz böyleydik, ölçümledik. Evet, bu kadar düzeyde, şu düzeyde bilgi sahibiyiz. Bu şu kadar işte yeteneğimiz var. Bu kadar e, eğitim veriyoruz ya da vermek istiyoruz vesaire. Yani bir önce bir screenshot alıyoruz. Daha sonrasında da zaman içerisinde ne kadar değişim gösterdik, e, bunu ölçümleyip o e, olgunluk seviyemizi sürekli takip ediyoruz. Bu üç tane başlık en başından itibaren bizim böyle kağıdımızın üzerinde hep yazması, kendimize hatırlatmamız gereken şeyler.